İşte öyle geziyoruz.
Kolay gelsin. Şey mi?
Teşekkür ederiz.
Şey mi?
Ne?
Ne dedin yarra yedin kardeş.
Bir bitmediniz amına.
Ah, oh, that's hot. That's hot.
Şehirde yenisin. Şehirde yeni.
Joker'im nereden bildin?
Şehirde yenisin. Gelmişsin buraya artistlik yapıyorsun.
Hı.
Fena sikerim.
Oh. Oh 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 oh.
Sana bu oruç çocuk gibi yaptım.
Dur dayı.
Dur biraz daha sokalım biraz.
Hop selamun aleyküm. Ananı sikeyim. Motor nasıl pit vuruyor la böyle? Hop. O limuzini oraya mı soktunuz cidden?
<laughs> Evet.
Nasıl becerdiniz oğlum? Buna limuzin gitti amına. Ha buradaymış. Anam.
Maalesef her gün sikiliyoruz.
Mem
Beyler toplanın. Nereye oğlum?
Memurum nasıl edeyim? Telefon Yok, bir şey yok.
Kıralım mı onları? Kıralım mı?
Gel patlayak.
Beyler, şu...
Memurum lütfen bırakın ben garibanım ben. Ben buraya meslek icabı geldim zaten.
Hayırdır lan? Gücünüz ona mı yetiyor lan?
Oğlum.
Ananı sikeyim oğlum yapmayın şunu amına.
İşi kardeş abi birader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi kasları biçim nigga ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi. Heves değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Semtimiz için, kentimiz için. Dinleyen için ve sevenlerim için. Ormanım için, ortamım için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Yapıyorum bu işi biraderim için. Yapıyorum bu işi biraderim.
Amirim beni bırakacak mısın? <laughs> Amirim beni bırakın bak. Vallahi bırakın. Sesiniz gelmiyor bak. Sikeceğim böyle iş ha. Bak sevkiyat gecikti sizin yüzünüzden. <laughs>
Lan götün oğlu.
Amirim bırakacak mısınız beni?
Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış.
Amirim birkaç çıkın F dokuza basın. F dokuz kasa, F dokuz kasa amirim. F dokuza basın. Şükürler olsun amirim. Şükürler olsun.
Orospu çocuğu.
Benimle alakası yok ya.
Tam beni beni çözün be amirim. Ben böyle kaldım.
Tam gel içeri.
Çözün, hareket edemiyorum amirim şu an.
Hareket edemiyor musun?
Aa, vallahi edemiyorum.
Bir dakika. Çözüyorum şu an. Gelin beyefendi.
Amirim ben gidiyorum.
Siz değilsiniz. Beyefendi durun isterseniz. Vurma. Beyefendi durun.
Amirim beni bırakın bırakın artık. Bıktım bıktım. Vallahi bıktım amirim bak. Vallahi bıktım.
Vurmak zorunda.
Bakın bıktım amirim bakın ben bittim bittim bıktım artık bıktım. Bıktım.
Vurma! Vurma orospu çocuğu, vurma!
Eyvallah abi benim.
Hastan mısın sen?
Yok abi ben polis değilim abi.
Sen nesin?
Sivilim abi ben.
Ee, o zaman çalış lan amına kodumun kölesi çalış.
Abi vallahi
Ne?
Ayıp ediyorsun abi.
Ayıp yatakta olur, üstünü örtersin kaybolur kardeş.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Abi ne yaptın?
Hayır salmıyorum. Araba, arabayı sikime taşıyama sürdüm, artık benim bu araba.
Ben de sürdüm.
Reis valla vururum.
Hadi vur.
Sen kime vuruyorsun ya burada?
Vur lan. Amınıza korum lan sizin. Amınıza korum oğlum sizin. Amınıza amınıza.
Sen beni dinle, sen beni dinle.
Ha. Neyi kim yapıyor oğlum amına koyayım?
Kardeşim, Bunları sen mi spamladın bakayım?
Yo. Oğlum ne oluyor amına koyayım, ben yeni geldim daha.
Kanka o zaman.
Aa. Al amına koyayım. Prop da bastım.
Adam öldü amına koyayım.
Bu millete kamu yazıyor bu. Sen gel buraya. Sen gel buraya. Ben bunu bir alayım.
Bunun anasını sik, bunun anasını
Dur sikeceğim, sikeceğim, dur sikeceğim. Bırak da sikeyim. Dur, dur, dur.
yere bırak, Yere bırak, yere bırak, yere bırak, yere bırak, yere bırak, yere bırak. Oo.
Amına kodumun bedevisi. Amına kodumun oğlu seni. Allah mı yarrağı içine amına kodumun ibni. Tamam al biraz da sen sik. Sırayla sırayla. Sıra sende.
Evet tamam.
Ayıp değil mi lan?
Aha.
Buyur.
Bu garibanı da kelepçeli kamuya göndermişler amına koyayım. Yazık lan.
Beni kelepçeli yolladılar ya.
Dayı bu ne amına koyayım? Senin götün amcığın gözüküyor. Bu ne lan? Amına kodumun seni. Ha?
Ayıp değil mi lan?
Gel lan buraya.
Kelepçemi açın ya.
Oo! Oo! Oo!
Çılgınsın man.
Adamı kelepçeli kamuya göndermişler ya.
Kaan Sarp biri benim silahımı çalmış. Kaan sen mi çaldın? Kaan sen mi çaldın?
Neyi ben çaldım?
Oğlum bu ne yapıyor ya? Ah.
Anlamıyorum bir dakika.
Yapma lan.
Ma götünü sikerim.
Bana saldırıyorlar abi. Abi bana saldırıyorlar abi. Beni
Yavşağa bak ya.
Bu kamu yemedim amına koyayım. Biraz sonra bir daha gelecek buraya.
Reis benim buraya gelen melek kimdi ya?
Ben de bilmem ki ola.
Şu hadi hadi sen devam et buna.
Amına. Amına kodumun zıp zıpı seni ha? Öyle iyi mi oluyor lan öyle he? Millete kamu yazmak ha? Amına kodumun.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam. Vurma, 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 vurma.
Ha? Pardon. Pardon, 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 pardon. Yüz kamunun intikamını almak lazımdı. Yüz tane yumruk atmam lazım.
Tamam, ben buna, buna güzel şeyler yapacağım.
Tamam.
Bana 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 bana. Of. Yeter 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 yeter.
Oğlum yapmayın lan.
Yeter yeter.
Yapmayın, yapmayın. Ya, ayıp ayıp.
Yeter.
Ayıp değil mi lan?
Reis geldi.
Yapmayın, yaptırmayın beyler.
Bitir de ben yapayım.
Lan sikim I D'lerini alamadım.
Gel.
Ay.
Kabul et. Oh!
Nasıl edeceksin?
Dur bir dakika.
Çıkmıyor amına koyayım.
Şahin sen
Davetleri kapalı amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Oh! Oh! Oh!
Oy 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 oy.
Bağır lan.
Ben polis çağırıyorum ya.
Merhaba memur bey.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir şey yok ya.
Memur bey.
Kabul edin göstereyim memur bey.
Kabul edin.
Kabul edin gösterelim memur bey. Gösterin. Kabul et, kabul et.
Öyle istiyoruz.
Kabul et, kabul et.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bana sövdü o döl.
Abi bize de sövüyor.
Amına kodumun dölü seni ha. Gel lan buraya. Zigot. Numune. Hiç.
Oldum tamam yarrağımı yiyin şimdi.
Memur bey vurun şunu ya.
Ne oldu lan, kalkabiliyor musun?
Vurun ya.
Kalkabiliyorum.
Sal onu sal, sal onu sal. Ay pardon.
Ay pardon.
Amirim bunu bir kelepçeleyin ya bu şerefsiz. Eli kolu denk durmuyor bu şerefsizin. Göte bak göte göte. Götünü sikeyim bunun. Bunu yatırın amirim böyle yere.
İmparator.
Yeter amına koyayım, orgazm oldum.
O o o o o o.
Geçiyorum. Tamam şunu. Ay-
Çılgınsın man.